Kızım daha uyuyor musunuz? Kalkın hemen. Ha, peki anne, ben kalktım. Pembiş kalk kızım. Görünüşe göre kalkmayacak. O zaman biz gidelim parka. Tamam kızım, gidelim. Anahtarı da şuraya koyacağım. İsterse kalkıp kapını açar. Hadi gel kızım. Tamam. Ay. Pardon annişko. Anne. Aa, anahtar burada ne yapıyor? Anneciğim. Anne. Belki başka bir odadadır. Annem başka odada yok. Olmaz yoksa annemi öldürdüler ya. <laughs> Yok ya, öldürmezler. Bir arasam mı? Aramayayım ya. Kim annemi öldürebilir ki? Hiç kimse öldüremez. Annemin boynuzlarını daha kaçan olmadı. Çok sıkılıyorum. Çok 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 sıkılıyorum. Çok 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 sıkılıyorum. Ah, geldim. Sen de kimsin? Senin bakıcınım. Ama ben bakıcı istemiyorum. Sıkıldığını söyledin. Anne de söyledi. Kalksana. Annem beni tuttu sana. Bakıcıyım. Hayır, ben çok sıkılıyorum. Bakıcı falan istemiyorum. Oyun oynarız. Hayır, çok sıkılıyorum. Sıkılırken canım oyun oynamak istemiyor. Tamam, kendin bilirsin. Kıza bak ya, aksinin teki. 3 saat sonra. Ay anne, çok güzel alışveriş yaptık değil mi? Evet kızım. Ay şunları getirdiler. Sen uyandın mı kardeşim? Evet, ben siz nereye gidiyorsunuz anne? Alışveriş yapmaya gittik. Ve arkadaşlar videomuz bu kadar da abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Bay bay, sizi çok seviyoruz. Dam da dam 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 dam.